Evet sevgili gençler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda dördüncü üniteye geçeceğiz arkadaşlar. Dördüncü üniteyi beş bölümde inceleyeceğiz. İlk bölümümüz periyodik sistem, periyodik tablo. Periyodik tablonun öncelikle tarihine bakacağız. Daha sonra özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Ee, konu bittikten sonra birlikte soru çözeceğiz. Ee, isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Periyodik sistem nedir? Periyodik sistem, biz öncelikle aslında element nedir? Önce onu söylememiz lazım. Element tek cins atomlardan oluşuyor. Ee, genellikle arkadaşlar doğada e, atomik halde bulunuyorlar. Elementler arkadaşlar, bu günümüzde birçok element var. Bu elementlerle ilgili bilim insanları ne yapmış? Farklı farklı şekilde bu elementleri sınıflandırmaya çalışmış. Biz de bu dersimizde bu elementleri sınıflandırmak için bu bilimsel çalışmada, bu bilim adamlarının çalışmalarını ne yapacağız? Birlikte sınıflandıracağız, bakacağız, öğreneceğiz kimler neler yapmış diye. En eskiden en güncel günlük hayatımızdaki periyodik sisteme doğru bir yol alacağız. Arkadaşlar, elementleri neden sınıflandırıyoruz? Elementleri hem bilimsel çalışmalara kolaylık sağlaması açısından hem de zamandan tasarruf edilmesi açısından arkadaşlar sınıflandırmak daha kolay geliyor. Örneğin mesela kütüphaneye gittiğinizde bir kütüphanede bir şey aradığınızda ne yapmışsınız? Kitapları gördüğünüz üzere o romanlar bir tarafta, hikayeler bir tarafta, sporla ilgili, bilimle ilgili kitaplar hepsini ne yapmışlar? Belli özelliklere göre, benzer özelliklere göre kitapları kütüphanede sınıflandırılmış şekilde ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Bu ne, ne işe yarıyor bu? Bizim o kitaplara ulaşmamızı, daha kolay bulmamızı ne yapıyor? Sağlıyor. Burada da öyle bir düşünce var arkadaşlar. Yani elementlerle ilgili. Hangi bilim insanı nasıl sınıflandırma yapmış? Hemen ne yapalım? Görelim arkadaşlar. İlk önce John Dobereiner'e bakacağız. Johann Dobereiner arkadaşlar bu elementlerle ilgili gruplandırmayı yapan, sınıflandırmayı yapan ilk bilim insanıdır. İlk bilim insanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada John Dobereiner, Dobereiner ne yapmış arkadaşlar? Gördüğünüz üzere elementleri bakın lityum, sodyum, potasyum, kalsiyum, berilyum bu şekilde üçlü üçlü arkadaşlar ne yapmış? Gruplandırmış, sınıflandırmış. Klor, brom, iyot diye üçlü üçlü sınıflara ayırmış. Biz şunu söyleyeceğiz. Dobereiner için bir şey sorduğu zaman Dobereiner elementleri benzer özelliklere göre üçlü gruplara ne yapmış? Ayırmış. Üçlü grup unutmamamız açısından, unutmamamız açısından Dobereiner diyoruz ya. Ne diyebiliriz? Döner artı ayran arkadaşlar. Döner artı ayran üç T L diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde ne yapabiliriz? Kodlayabiliriz. Döner artı ayran üç T L. Döbereiner. Döner artı ayran üç T L. Elementleri benzer özelliklere göre üçlü gruplara ayırmış Döbereiner. Devam edelim. Geldik Alexander Beguer'e. Alexander Beguer. Beguer diyebiliyoruz. Beguer de elementleri benzer özelliklerine göre ne yapmış? Dikey sıralar oluşturulacak şekilde sarmal modeller oluşturmuş. Yani biz Beguer deyince ne yapacağız? Anahtar kelimelerimiz var. Dikey sıralar, dikey bir şekilde sıralamış. Şurada gördüğünüz gibi silindirde dikey bir şekilde sarmal bir şekilde ne yapmış? Sıraladığını ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Bu şekilde modellemiş. Yani Beguer deyince aklımıza ne gelecek? Dikey sıralar ve sarmal model diye aklımıza gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Sıradaki bilim adamımıza bakalım. Sıradaki bilim adamımız John Newlands. John Newlands arkadaşlar elementleri ilk defa atom ağırlıklarına göre dizmiş. Normalde günümüzde arkadaşlar, günümüzdeki şu anki günümüzdeki periyodik tablo artan atom numaralarına göre dizilmiş. Ona birazdan geleceğiz, onu ilk kim buldu diye. Günümüzdeki periyodik tabloda, periyodik cetvelde, periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre, yani atom dediğimiz proton sayısına göre ne yapılmış? Dizilmiş. Peki John Newlands ne yapmış? Atom ağırlıklarına göre ilk defa dizmiş. Atom ağırlıklarına göre. Ne yapmış peki başka? Elementleri arkadaşlar sekizli gruplara ayırmış. Benzer özelliklerin sekizden sonra tekrar ettiğini müzik notalarına benzetmiş. Do, re, mi, fa, sol, le, si, do. Burada sekizden sonra tekrar do'ya geldiği için tekrar var. Yani sekizli bir şekilde grupların benzer özelliklere göre, elementlerin benzer özelliklerine göre sekizli gruplara göre sınıflandırdığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani bir numaralı elementten sonra gelen sekizinci element ilk elementin bir çeşit tekrarıdır. Yani tıpkı müzikteki gibi oktava, sekizli yasa. Oktava Latince sekiz demek. Oktava derse John Newlands. Atom ağırlıklarına göre ilk defa dizme John Newlands. Sekizli gruplar John Newlands. Müzik notalarına benzeten John Newlands. Bu şekilde kodlama ile bu bilim adamlarını ne yapabiliriz? Öğrenebiliriz. Dimitri Ivanovich Mendeleev. Dimitri Ivanovich Mendeleev arkadaşlar bu periyodik tablonun arkadaşlar temelini atmış.
Hatırlarsanız bizim kalıtımın babası kimdi? Mendel'di. Burada da bir bir nevi baba Mendeleev arkadaşlar. Yani temeli atan bu Ivanovich Mendeleev ne yapmış elementleri? Artan atom kütlelerine göre, hala günümüzdeki gibi değil yani. Burada önceki çalışmaları bir önceki atom ağırlıklarına göre, burada da atom kütlelerine göre sıraladığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Atom ağırlığı, atom kütlesi. Günümüzde kullandığımız periyodik tablonun arkadaşlar ne diyor? Temelini atmış. Evet, temelini atmış. Hazırlamış olduğu periyodik tabloda aynı özellik gösteren elementlerin alt alta sıralandığını ifade etmiş. Bu tabi alt alta olanlar, aynı özellikte olanlar, benzer özellikte olanları sıralamasını aslında Lothar Meyer'de bulmuş arkadaşlar. Lothar Meyer, Dimitri Mendelev'le aslında aynı çalışmayı yapmış, aynı zaman aralıklarında, ama ikisinde birbirinden haberi yok arkadaşlar. Lothar Meyer ve Dimitri Mendeleev elementleri benzer özelliklerine göre sıralamış. İkisinin de birbirinden haberi yok. Aynı, aynı zaman aralığında, aynı yıl içinde arkadaşlar bu çalışmayı yapmışlar. İkisinden birbirinden haberi yok arkadaşlar. Devam edelim. Gel, gelelim Henry Moseley'e. Henry Moseley. Henry Moseley arkadaşlar günümüzdeki günümüzdeki gibi elementleri atom numaralarına göre dizmiş. Henry Moseley çok önemli. Elementleri atom numaralarına göre dizmiş. Yani proton sayılarına göre dizmiş. İlk defa bunu Henry Moseley yapıyor. Henry Moseley elementleri artan atom numaralarına göre sıralamış. Günümüzdeki periyodik tablonun ne yapmış? Sistemin oluşmasını sağlamış arkadaşlar. Henry Moseley'e dikkat edelim. Devam edelim. Geldik son bilim adamımıza, Gilling Seaborg. Gilling Seaborg'a geldiğimizde şu periyodik tablomuzu görüyoruz. Periyodik tablomuzun son iki satırını görüyorsunuz buradan. Son iki satırı. İşte Gilling Seaborg deyince bu son iki satır aklımıza gelecek. Gilling Seaborg ne yapmış? Bu periyodik tablonun, günümüzdeki periyodik tablonun şu son iki satırını kendisi eklemiş ve ne yapmış? Periyodik tablonun arkadaşlar son şeklini oluşturmuş. Yani şu an günümüzdeki periyodik tablonun son şekli arkadaşlar Gilling Seaborg tarafından oluşturulmuş. Evet, bilim adamlarımız bu şekilde, ezberlemenize gerek yok. Böyle anahtar kelimeler ile kafanızda şu derste, şu dersi dinlerken küçük bir kağıt çıkarıp oraya her bir bilim adamını yazıp karşısına da anahtar kelimelerini yazarsanız ne yap ne yapmış olursunuz? Kafanızda da kalmış olur. Mesela hızlı bir şekilde tekrarlamak istersek hemen hızlı bir şekilde bilim adamlarını hatırlayalım. Döbereiner neydi? Döner artı ayran üç lira demiştik. Yani Döbereiner, yani elementleri üçlü gruplara ayırmıştı. Beguer ne yapmıştı?
Dikey sıralar oluşturulacak şekilde sarmal modeller oluşturmuştu. Yani dikey dediği zaman, sarmal dediği zaman Beguer diyeceğiz. Ivanovic'i hatırlıyorsunuz. Periyodik tablonun temelini atmıştı. Atom kütlelerine göre dizmişti. Benzer özelliklerine göre ne yapmıştı? Elementleri dizmişti. Aynı şekilde Lothar Meyer de aynı çalışmayı yapmıştı. Aynı zaman aralığında birbirlerinden habersiz. Ee, Newlands deyince sekizli gruplar, notalar, oktava, bunları aklımıza getirecektik. İlk defa atom ağırlıklarına göre dizmişti. Henry Moseley deyince ilk defa atom numaralarına göre dizmişti. E, Glenn Seaborg da son iki satır arkadaşlar. Bu şekilde ne yapalım? Bu periyodik tablonun tarihini kapatmış olalım arkadaşlar. Periyodik tablo nedir? Periyodik tabloya bir bakalım. Gördüğünüz gibi şurada da bir tane periyodik tablo, burada da bir tane periyodik tablomuz var. Burada özellikleriyle birlikte ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Elementleri kolay incelenmesi ve kolayca bulunabilmesi için belirli özelliklere göre dizdiği sisteme periyodik tablo, periyodik cetvel veya periyodik sistem diyoruz arkadaşlar. Elementleri kolay incelenmesi ve kolay bulunabilmesi için bu tablo oluşturulmak istenmiş bilim adamları tarafından. Günümüzde kullandığımız periyodik tabloda arkadaşlar nasıl dizilmişti? Hatırlayın, Henry Moseley bulmuştu. Artan atom numaralarına göre. Buraya ben not alayım arkadaşlar. Atom numarası, proton sayısı aynı demek arkadaşlar zaten. Atom numarasına göre, proton sayısına göre dizilmiştir. Doğrudur. Evet, özellikleri okumaya devam edelim. Periyodik tabloda alt alta gelen, bakın alt alta, şu şekilde alt alta olanlar, şöyle alt alta olanlar aynı grupta oluyor. Bakın burada bir A grubu, iki A grubu, üç A grubu, dört A grubu, beş A grubu, altı A, yedi A, sekiz A grubu. Şuraya sekiz A yazalım. Şuraya da bir A yazalım. Şurası da B grubu arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğiz zaten. Periyodik tablo on sekiz tane gruptan oluşuyor. sekiz tanesi A, bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A. sekiz tane A, on tane de B. on tane B nasıl oluyor? bir B, iki B, üç B, dört B, beş B, altı, yedi B, sekiz B. sekiz tane oldu. Bir daha sekiz B, bir daha sekiz B. üç tane sekiz B sınıfı var. B sınıfıyla pek işimiz yok. İleride buranın metal grubu olduğunu söyleyeceğiz. Biz sorularda genelde A grubu ile ilgileneceğiz. A grubu bizi ilgilendiriyor. A grubunun ilk yirmi elementi bizi ilgilendiriyor. Bunların yerini bilmemiz gerekiyor. bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A. Ben ne yaptım? Yukarıdan aşağıya doğru gösterdim. Bu aynı grupta olanlar demek. İşte burada ne, ne demiş bu özellik? Alt alta gelenler benzer özellik, kimyasal özellik gösterir. Bakın benzer kimyasal özellik demiş. Benzer kimyasal özellik derse Siz ona aynı grupta diyeceksiniz. Aynı grupta. Kesin mi? Hayır. Genellikle aynı grupta. Kesin değil çünkü bu bunu bozan durumlar var. Onları da belirteceğiz zaten. Mesela burada hidrojen var. Burada altında sodyum var. İkisi aynı grupta ama hidrojen ametal özellik gösteriyor. Sodyum ne özellik gösteriyor? Burada lityum var. Pardon, altında sodyum var. Lityum metal özellik gösteriyor. Hidrojen ametalik özellik gösteriyor. Yani her aynı grupta olanlar aynı özelliği kesinlikle gösterir. Yanlış. Mesela iki A grubu tamamen aynı özelliği gösteriyor. İşte biri gösteriyor, biri göstermiyor. Ama genellikle benzer kimyasal özellik dediği zaman aynı grupta anlayacağız. Evet. Aynı grupta olanların ne gibi benzer özellikleri var? İşte sertlik, iletkenlik, parlaklık, elektron alıyor mu, veriyor mu? Bu tür özellikleri benzer arkadaşlar. Devam edelim. Periyodik tabloda yatay sıralara, satırlara periyot denir. Yatay. Şöyle yatay. Gördüğünüz gibi birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü satır yani dördüncü periyot. Şu şekilde. Sağdan sola, soldan sağa, yatay yani satırlara. Biz satırlara ne diyeceğiz? Satır, sıra, satır, periyot arkadaşlar. Periyot. Peki periyodik cetvelde, cetvelde kaç tane periyot var? Hemen bu periyotları yazarken sakın ha ortadan yazmayın. Çünkü kenardan yazmamız gerekiyor. Onun ne yapabilir? Soruda düşebilirsiniz. Ona dikkat edin arkadaşlar. Şöyle kenara yazıyoruz. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot, altıncı periyot, yedinci periyot. Şurada kenara yazmamız gerekiyor. İşlem yaparken mesela şunu gördüğünüz zaman şurayı kaçıncı periyot? İkinci periyot. Buradan sayarsanız birinci periyotmuş gibi görünecek ama kendisi ikinci periyot. Köşelerden saymaya başlayın. Ona göre düzenleyin. Evet, soldan sağa, sağdan sola, yani yatay sıralara, yani satırlara biz ne diyoruz? Periyot diyoruz. Dikey veya düşey. Dikey, düşey. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya. Aynı grup. Grupları aynı. Evet. Biz buna da ne diyoruz? Grup diyoruz. Kaç tane grubumuz vardı? on sekiz tane grubumuz vardı. on sekiz grup. on tane B grubu, sekiz tane A grubu. Evet. Kaç tane periyodumuz vardı? yedi tane periyodumuz var arkadaşlar. Devam edelim. Elementlerin periyodik tablodaki yeri nasıl bulunur? Elementlerin periyodik tabloda biliyoruz ki biz neye göre dizmiştik tabloda? Atom numaralarına göre dizmiştik. O zaman burada biz atom numaralarına bakarak atomların, elementlerin yerlerini bulabiliriz. Tabii bunun için bir kuralımız var. Kuralda iki sekiz sekiz kuralı var. Onu düzenleyeceğiz. Ona göre yapacağız. Eğer bir atom Nötrse. Nötrse yani orada nötrse demek ki atom numarası ile elektron sayısı birbirine eşit. Biz de zaten nötrlerle ilgileneceğiz. Yani bu e, nötr olmayanlarla, katyonlarla, anyonlarla burada işimiz yok arkadaşlar. Nötr olanlarla ilgileneceğiz. Nötr olanlar demek atom numarasıyla elektron sayısı eşit demek. Onun için de biz ne yapacağız? Aslında elektron sayısına bakarak biz yerleştirmeye çalışacağız. Ama onu, şunu unutmayın. Biz elementleri elektron sayısına göre periyodik tabloya ne yapmıyoruz? Dizmiyoruz. Atom numaralarına göre diziliyoruz. Sadece nötr oldukları için elektron sayısıyla atom numarasının eşit olduğunu söylüyoruz. Peki kuralımız ne? iki sekiz sekiz kuralı arkadaşlar. iki sekiz sekiz kuralı nasıl oluyor ona bakalım. Yerleştirme sonucunda yörünge katman dediğimiz yörünge katman bize o elementin periyot numarasını verecek. Bir örnekle size zaten söyleyeceğim. Son yörüngedeki elektron sayısı da bize neyi verecek? Grubu verecek. Burada gruba dikkat ederken helyumda biraz sıkıntı var arkadaşlar. Onun dışında pek bir sıkıntı yok. Bu özellikle yıldızlı bir şeydir. Ben şöyle öncelikle bizim ilk yirmi elementi bilmemiz gerektiğini, ilk yirmi elementin numaralarıyla birlikte bilmemiz gerektiğini şuraya belirtelim arkadaşlar. Yani sırayla bizim her elementin numarasını bilmemiz, atom numarasını bilmemiz gerekiyor. İlk yirmi element. İlk yirmi elemente baktığım zaman ilk önce ne var arkadaşlar? Hidrojen. Hidrojen bir. Atom numarası nereye yazılıyor arkadaşlar? Sol alt tarafına yazılıyor. Hidrojen bir. Helyum iki. Evet, üç numara lityum. dört numara berilyum. beş numara bor. altı numara arkadaşlar karbon. yedi numara azot. sekiz numara oksijen. dokuz numara flor. on numara neon. on bir numara sodyum. on iki numara magnezyum. on üç numara alüminyum. on dört numara silisyum. on beş numara fosfor. on altı numara kükürt. on yedi numara klor. on sekiz numara argon. yirmiye kadar dedik. Potasyum on dokuz, kalsiyum yirmi. Bu ilk yirmi elementin atom numarasını ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bilmemiz gerekiyor. Bunları bildiğimiz zaman yerlerini de rahatlıkla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Burada yıldızlayacağım birkaç tane element var. bir numara, iki numara. Bunlarda biraz sıkıntı var. Sıkıntıyı daha sonra belirteceğim. beş numara ve on dört numara. Bunlar biraz özel elementler. Bazıları bazı kurallara uymuyor. Buna değineceğiz. Mesela flordan burada yedi numara flor demiş. yedi numara flor değil arkadaşlar. Yanlışlık yapmışız. Şunu sodyum yapıyorum. Şey, e, azot yapıyorum.
yedi numara azot arkadaşlar. Orada bir yanlışlık yazmışız. Onu düzeltelim. Şimdi burada azota baktığım zaman atom numarası kaç arkadaşlar? yedi. Şimdi atom numarası yedi. Ben kuralım ne? iki sekiz sekiz. Şuraya yazıyorum. Kuralım iki sekiz sekiz. Bu ne demek iki sekiz sekiz? Bu birinci yörünge, bu ikinci yörünge, bu üçüncü yörünge. Birinci yörünge dolmadan ikinci yörüngeye geçilmez. Birinci yörüngede en fazla kaç tane elektron bulunabiliyormuş? İki tane bulunabiliyor. Şimdi bu adamın kaç tane atom numarası var? Yani zaten nötr olduğu için kaç elektronu var? yedi. İlkine kaç tane yazabiliyorum? iki. Kaldı kaç arkadaşlar? yedi idi. Kaldı beş. beşi nereye yazacağım? İkinci yörünge. İkinci yörüngeye en fazla kaç tane yazabiliyordum? sekiz. E benim bana beş lazım. beş yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. dokuz lazım olsaydı yazamazdım mesela. En fazla sekiz tane yazabiliyorum ikinciye. Ne oldu? iki beş. Dizilimimiz iki beş oldu. Dizilimleri yapalım. Sonra kimin hangi grupta, hangi periyotta olduğunu belirtiriz. Şöyle sodyuma bakalım. on bir numara. Yine ilk yörüngeye kaç tane yazıyorum? iki. En fazla iki tane yazabiliyorum. Devam edelim. İkinci yörüngeye kaç yazabiliyorum? Bana kaç lazım? on bir, iki gitti, dokuz lazım. dokuz yazabiliyor muyum? Hayır. En fazla sekiz yazabiliyorum. O zaman sekiz yazdım. sekiz yazdım. iki, sekiz daha kaç yaptı? on. Kaç tane daha lazım? bir. O biri nereye yazıyorum? Üçüncü yörüngeye yazıyorum. Hocam üçüncü yörüngeye sekiz yazıyorduk. Evet, en fazla sekiz yazıyorduk. Bana bir lazım. biri buraya yazdım. Devam edelim. Magnezyum. Magnezyumda arkadaşlar ne oldu? Magnezyum birinci yörüngeye iki tane yazdım. Kaldı on tane. on tane yazamadığım için en fazla sekiz yazabiliyorum. iki, sekiz daha on. Bana iki lazım. Onu da üçüncü yörüngeye ne yaptım? Yazdım. Devam edelim. Kalsiyum. İlk yörüngeye iki, ikinci yörüngeye sekiz oldu on. Bana kaç lazım? on. Üçüncü yörüngeye on yazabiliyor muyum? Hayır. En fazla sekiz yazabiliyorum. O zaman buraya da sekiz yazdım. iki, sekiz, sekiz. Ne oldu? on, on sekiz. iki kaldı. Onu da dördüncü yörüngeye yazacağım arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptım? Sıraladım. Mesela helyum. Helyum nedir? iki. İlk yörünge iki. Doldu. Bitti. Benim ik- ikinciye bir şey yazmama gerek yok. Mesela hidrojen bir. Bana bir lazım. bir. İlk yörüngeye kaç yazabiliyordum? Hocam iki, iki yazıyorduk. Tamam da adamın numarası bir. iki yazmayacağım. bir yazacağım. Bitti. Orada bitiyor. bir. Lityum üç. iki, bir.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi peki grubunu ve periyodunu nasıl belirliyorum? Şu şekilde yörüngeleri sayıyoruz. Birinci yörünge, ikinci yörünge. Bu her biri bir periyot arkadaşlar. Birinci periyot, ikinci periyot. Periyot, yörünge, katman üçü aynı anlama geliyor. Birinci katman, ikinci katman. Birinci periyot, bir ikinci periyot. Burada kaç periyot var? İki periyot. Hemen yazalım. İkinci periyot, ikinci periyot. Sondaki de bize neyi veriyordu? Az önce söylemişti. Bize grup numarasını veriyor. Sondaki kaç? beş. Hangi grup? beş A grubu diye. Bu şekilde ne yapmış olduk? Azotun periyodik tablodaki yerini bulduk. İkinci periyot beş A grubu. Sodyuma bakalım. Sayıyorum. bir, iki, üç. Bu neyi oldu? Periyodu. bir, iki, üç. Katman. bir, iki, üç yörünge. Hepsi aynı anlama geliyor. bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Sondaki de bana neyi veriyordu? Grubu veriyordu. bir A grubu diyorum arkadaşlar. Magnezyuma bakalım. bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Sondaki kaç arkadaşlar? iki. iki A grubu. iki A grubu arkadaşlar. iki A grubu bu şekilde. Kalsiyuma bakalım.